150 dolarlık bir CSGO bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase.com'da kleanin kodunu kullanarak %10 bonus bakiye artı 0.7 dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
Bu mu?
Aha.
Somurtma. 9 yıl oldu. <laughs> Her gece büyük bir hüzünle dinliyorum. Sen yüksek sesle dinleme, çocukların uyanır. <laughs> Oğlum çok güzel olmuş. Ya ne güzel olmuş, ne güzel şarkı yapmış ya.
Badireler atlat, bu yaptıklarına değsin. Gözlerin hep aynı bakar, değişen bir tek mevsim. Soğuk gelir hepsi, her solukta yak genzi. Onlara anlamlı gelmez hayaller niyeyse. Biterse diye beklemekte sabırlı çok serseri. Bir bar taburesinde bırakıp gittin gerçeğini. Üzgünüm telefon çekmedi demezsin açmadım. Hedeflerim yüksek, hayli savaştan hiç kaçmadım. Gördün mü hiçbir zorluk, sandın var hep bir bolluk. Denerken hep yok olmadık mı hayatın yollarında? Adı var kollarında, ömrünün sonlarında. Karardı bak ciğerlerin aldığın her solukta. Gördün mü hiçbir zorluk, sandın var hep bir bolluk. Denerken hep yok olmadık mı hayatın yollarında? Adı var kollarında, ömrünün sonlarında. Karardı bak ciğerlerin aldığın her solukta. Karardı bak ciğerlerin aldığın her solukta.
Bu sesi nasıl çıkartmış lan Gökhan?
Karardı bak ciğerlerin aldığın her solukta. Kalbi kırık savaşçılar kapladı kan meydanı. Parti yakın çağırsalar da sen uy şeytana. Her bir kadın sayesinde gece yansın canın. Pişman etmek için canlı yayını ver ekrana. Yüzün asık tadın kaçık ama sorun değil. Dolar cebin güler yüzün doğru yola git. Yıkılmasın tabuların hayallerin gibi. Somurtma hiç kapatmasın güzelliğini. Gördün mü hiçbir zorluk, sandın var hep bir bolluk. Denerken hep yok olmadık mı hayatın yollarında?
Kafiyeyi unutmuş orada.
Adı var kollarında, ömrünün sonlarında. Karardı bak ciğerlerin aldığın her soluk. Gördün mü hiçbir zorluk, sandın var hep bir bolluk.
Wow. <laughs>
Denerken hep yok olmadık mı hayatın yollarında? Adı var kollarında, ömrünün sonlarında. Karardı bak ciğerlerin aldığın her solukta. Gördün mü hiçbir zorluk, sandın var hep bir bolluk. Denerken hep yok olmadık mı hayatın yollarında? Adı var kollarında, ömrünün sonlarında. Karardı bak ciğerlerin aldığın her solukta.
Her yere de atmışlar bak. Güzel olmuş, güzel kardeşime.
Yüzün asık tadın kaçık ama sorun değil. Dolar cebin güler yüzün doğru yola git. Yıkılmasın tabuların hayallerin gibi. Somurtma hiç kapatmasın.
Güzel değil mi?
Gökhan kardeşimi seviyorum. Dalga geçmeyin, sikerim belanızı. Bana alınmaz, size alınır. Ben makaramı yaparım, bana alınmaz, size alınır. Dostum, Eurovision'a inşallah sen gidersin. Destek mesajımızı şey yapalım. Bunu şimdi makara yanlış anlaşılır.
Yanlış hesaptan yazıyorsun abi.
He tamam. Oğlum sözleri olsa coverlayacaktım da sözleri yok ya. Hater ile yüzleşme, tepki motive, kıskanma. Oğlum Gökhan bize burada dinletmişti. Ben şaşırdım. Önce troll yapıyor zannettim.
Evet.
Sonra baktık ulan baya baya yapmış yani. Enerjimiz varken Reddit bakalım mı artık?